Söyle Mine.
Ay şey kusura bakma ya, ben seni uyandırdım. Kusura bakma, böyle ısrarla çaldırdım çünkü çok önemli. Ya hemen Şerif'le konuşman gerekiyor Teksoy.
Anlaşma anlaşma iptal oldu. Şerif vazgeçti parayı vermekten. Ben de zaten bir süre ortalarda yokum.
Ne? Ama ya bir dakika bir dakika neden? Sen nereye gidiyorsun?
Başının çaresine bakacaksın güzel kız. Bir dahaki sefer artık öpüyorum.
A- Teksoy dur bir... Ya... Hattı. Ya, ya gidiyormuş. Başının çaresine bak dedi. Karışmayacağım dedi.
Ne?
Hayaller, hayatlar. Ne oldu? Yattı mı senin müthiş plan?
Ne yapacağız peki şimdi?
Mahvolduk. Ay Fettah ya. Hala çıkmadı hakim. Kabul etmedi mi görüntüleri ya? Delireceğim, bir şey söyle.
Ya ne bileyim ben Gülü ya, bunalttın insanı vallahi. Durup durup aynı sorular bozuk plak gibi. Bilmiyorum.
Bir nefes alamıyorum ben.
Tamam sakin ol.
Gülizar, biraz su içmek ister misin?
Olur. Ver. Sağ ol.
Hah çıktılar.
Suzi. Ne oldu? Ay yoksa...
Hakim o baş belası Gül'üne gidebilirsin. Suçsuzsun dedi.
Ya, ya.
Ay benim ödümü patlattın ya. Ay ödümü patlattın.
Ya sen var ya Suzan abla.
<laughs> Ay şimdi e, hastanedeki görüntülere bakacaklarmış, teyit edeceklermiş. Ondan sonra da e, aslında normalde böyle ben e, şey yaptığım için, İtiraf ettiğim için bırakmazlarmış ama hakime ben her şeyi tek tek anlattım. O da hepsini kabul etti, inandı bana.
Aslan hakim be. Ee, e, sonra ne olacakmış peki?
Şey, Interpol bile arayacak Teksoy'u, tutuklanacak. O iki manyaktan kurtulduk.
Tamam hadi bakalım, hadi çok şükür. Gözümüz aydın, bitti gitti.
Allah'a şükür.
Artık gitmemiz gerekiyor.
Aa, nereye?
Ya bir iki yerlere imza atacakmışım da öyle.
E, biz de gelebilir miyiz?
Tabii tabii buyurun.
Hadi. Ay ya Suzi ödümü patlattın vallahi. Bak ben senden bunun intikamını alırım.
Kız bu ne saçlar? Bu ne saçlar be? Greta Garbo gibi olmuşsun ya. Vay.
Kim dedi?
Greta Garbo.
Tamam kızım. Hadi gözümüz aydın olsun. Bana haber ver ama. Ha?
Kurtulmuş mu Suzan?
Evet.
Ah çok şükür.
Oh. Bir de şarkıcılık çıktı. Elde mikrofon, oradan oraya. Para için olacak şey mi? Sanki yoksul.
Veysel de hiç alışamadı bu dağınıklığa. Daha ilk günden beri çiftlik çiftlik diye tutturdu.
Sen merak etme, ben işleri toparlayacağım. Ailemle birlikte daha da güçlü bir şekilde döneceğim topraklarıma.
Hayriye Hanım, canını sıkmayı istemem pek ama şu iflas planı pek işe yaramayacak sanırsam ha? Candan Hanım burnu düşse yerden almaz vallahi.
Sus Zemzem, sus, kimse duymasın. Ben bu oyunu torunlarım birbirinin kıymetini bilsinler diye oynadım. Az daha bekleyelim. Ha, eli kulağındadır. Candan da çocuklar da dayanamaz. Yakında düşerler.
Hayriye Hanım, ne diyorsunuz siz? Bu olanlar, iflas, miflas falan yani bunlar oyun muydu? Numara mıydı bunlar yani? O, olur mu öyle şey canım? Abla ne diyorsunuz siz ya? Zemzem, sen de mi biliyordun? Ay yok olamaz. Nasıl olur? Olacak şey değil. Ben... Hanım! Yok hayır, ben bunu kabul edemem. Gidip Candan Hanım'dan haber vereceğim.
Sakın Veysel. Sakın. Burunları sürtmeden, aile olmayı öğrenmeden hiç kimse bir şey bilmeyecek. Üçümüzün arasında kalacak. Kimse bir şey bilmeyecek. Otur Veysel. Otur.
Ee, hayır hanımım yani eğer böyle olduğunu bilseydim ben... Ben o kadar hayvan sahipsiz kaldı, topraklar sahipsiz, bakımsız. Ben bırakmazdım hayvanlarımı, dururdum başında.
Veysel, ben biliyorum senin derdini. Kahyalık elden gitti diye karaları bağladın sen. Büyük hanım ne diyorsa odur. Ne sana ne bana laf düşmez.
Tamam hanımım, bakın ben bugüne kadar siz ne dediyseniz yaptım. Gerektiğinde sırrını da sakladım. Ama kusura bakmayın, ben bunu saklayamam, gizleyemem. Candan Han...
Konu kapanmıştır Veysel. Git kapıyı aç. Fatoş markete gitmişti, gelmiştir.
Hayriye Hanım bir bakar mısınız?
Fatoş değil miymiş? Kimmiş gelen?
Çürümüş balkon demirlerinde açılmış sardunyalar gibiyiz. Bizi sevecek bir yürek lazım. Bak şu halimle, aynı sesler, aynı yüzler. Bir umut ver, bir yol göster. Bize.